Sabah uyanıyorsun, yorgunluk var. Aynaya bakıyorsun, gözlerinde o ateş yok. Ne spora gitmek istiyorsun, ne de bir şey yapmak geliyor içinden. Peki neden? Belki de sorun testosteronunda. Ama hemen panik yapma. Çünkü bu video bittiğinde testosteronunu doğal yolla nasıl zirveye çıkaracağını bileceksin. Hem de ilaçsız, risksiz, bilimsel yollarla. İlk ve en kritik kural uyku. Her gece yedi sekiz saat uyumazsan testosteron seviyen ciddi şekilde düşüyor. Bak, Harvard Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre sadece bir hafta boyunca beş saatten az uyuyan erkeklerin testosteron seviyesi yüzde ondan fazla azalmış. Yani uyumuyorsan vücudun savaşmıyor, yeniliyor. Bu kadar net. Ağır kaldır ama zekice. Testosteronu en çok artıran egzersizler: Squat, deadlift, bench press. Yani büyük kas gruplarını çalıştıran, seni zorlayan hareketler. Fakat uzun uzun saatler harcama. Kısa ama yoğun antrenmanlar her zaman daha etkili. Ve şu, her antrenmandan sonra kendini güçlü hissettiğin o his. İşte o, testosteronun konuşmaya başladığı andır. Testosteron üretiminde D vitamini bir nevi anahtar gibi çalışıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Gün boyu kapalı ortamlardayız. Günde sadece on beş dakika güneş ışığı bile testosteron seviyeni artırabilir. Eğer güneş görmüyorsan D vitamini takviyesi de düşünebilirsin. Ama önce bir kan tahlili şart. Şeker testosteronun düşmanı. Ne kadar fazla şeker, o kadar yüksek insülin, o da hormon seviyeni baltalıyor. Kola, kek, çikolata demiyorum sadece. O çok sevdiğin paketli yiyeceklerin yüzde doksanı düşmanın olabilir. Doğal ye, temiz ye, vücudun sana teşekkür edecek. Kortizol, yani stres hormonu, testosteronun zıttı. Ne kadar stresliysen testosteronun o kadar az. Bunu dengelemenin yolları var. Meditasyon, doğa yürüyüşleri, derin nefes teknikleri ya da sevdiğin bir müzikle sadece on dakika dinlenmek bile fark yaratabilir. Çünkü testosteron sadece kas değil, ruh işidir. Yağ yemekten korkma. Testosteronun yapı taşı kolesterol türevi bir hormon. Yani iyi yağlar olmadan üretilemez. Zeytinyağı, avokado, ceviz, yumurta. Bunlar senin müttefikin. Yeter ki fast food yağlarıyla karıştırma. Doğru yağı bil, doğru yağı ye. Çinko ve magnezyum eşittir temel taşlar. Bu iki mineral testosteronun temel yapı taşları. Yetersizlikleri çok yaygın ama çok fark edilmiyor. Kabak çekirdeği, ıspanak, kırmızı et, tam tahıllar. Bunları düzenli tüket çünkü testosteron bir zincir gibidir. En zayıf halkası kadar güçlüdür. Testosteron yüksek olduğunda ne olur biliyor musun? Daha enerjik hissedersin. Kendine güvenin artar. Kasların, düşüncelerin, hatta ses tonun bile değişir. Ama bu değişim senin elinde. Videodaki yedi maddeden en az üçünü hemen bugün uygula. Sonuçları hissettikçe bana yorumlarda yaz. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin diyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Sen değişirsen her şey değişir.